Gebze Kadırga hayırlı Ramazanlar diler. dört yüz yetmiş dokuz lira, dört yüz yetmiş dokuz lira. Gebze Kadırga'da iftar keyfi. Ramazan menümüz: süzme mercimek çorbası, ezogelin çorbası, dana kavurma, kuzu kavurma, tereyağlı pilav, patates kızartması, sigara böreği, mevsim salata, tatlı olarak kadayıf, güllaç, kola, fanta, ayran, su, Ramazan pidesi, hurma ve sınırsız çay. Gebze Kadırga'da dört yüz yetmiş dokuz lira. Yaparsa Gebze Kadırga yapar. Gebze Kadırga'da iftar keyfi dört yüz yetmiş dokuz lira. bin beş yüz kişilik salonumuzda sizleri ağırlamaktan onur duyacağız. Gebze Kadırga İletişim sıfır iki yüz altmış iki yedi yüz kırk dört altmış altmış altı sıfır iki yüz altmış iki yedi yüz kırk dört altmış altmış altı sıfır iki yüz altmış iki yedi yüz kırk dört altmış altmış altı. Gebze Kadırga'da iftar keyfi dört yüz yetmiş dokuz lira. Yaparsa Gebze Kadırga yapar.